Atatürk diyor ki, sizler yeni nesil Türkiye'nin genç evlatları. Yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Bütün cihan bilmelidir ki artık bu devletin ve milletin başında hiçbir kuvvet yoktur. Tek kuvvet milli egemenliktir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Türk çocuğu Atatürk'ün armağanı olan bu bayramı doyasıya yaşamalıdır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan, karanlıktan aydınlığa çıktığımız gündür. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan Atatürk'ün küçücük yüreklerin ve masum çocuk gülüşlerinin önünde sevgiyle eğilişinin adıdır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
23 Nisan, Türk milletinin geleceğini belirlediği ve egemenliğin millet iradesine bırakıldığı tarihimizin dönüm noktalarından biridir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Varlığından güç aldığımız çocuklarımız ve gençlerimiz geleceğimizin en büyük teminatıdır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Yarının teminatı olan çocuklarımıza yarının gözüyle bakalım ki yarınlarımız aydınlık olsun. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Egemen olmayan boyun eğmek zorunda kalır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Egemenlik, ulusun olduğu günden beri her gün daha çok artan bir umutla yaşıyoruz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Cumhuriyetin ruhu milli egemenliktir. Milletin kayıtsız şartsız egemenliğidir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Ulusa yakışan bir kişiye kul olmak değil, kendisinin efendisi olmaktır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Sağlıklı kalın, sporla kalın.
Dünyaya barış tohumları serpen ve her yıl dünyanın dört bir tarafından çocukları bir araya getiren 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı milletler arası kaynaşmanın da simgesi olmuştur. Bayramımız kutlu olsun.
Çocukları sağlıklı ve bilgili yetiştirilmemiş uluslar temeli çürük binalar gibi yıkılmaya mahkumdurlar. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Cumhuriyete, bağımsızlık ve milli egemenliğe sahip çıkan en büyük hazinemiz çocuklarımızın Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Ulusal egemenlik, ulusun namusu, onuru, şerefidir. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tüm dünya çocuklarının huzur ve barış içinde yaşayabileceğini bizlere göstermiştir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Aziz milletimizin yokluklar ve güçlükler içerisinde istiklal mücadelesinde gösterdiği azim ve kararlılık bugün daha çağdaş bir Türkiye için ortaya koyduğumuz çabanın da ilham kaynağı olmuştur. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Geleceğimizi temsil eden çocuklarımız, geçmişten aldıkları güçle milletimizin yarınlarını şekillendirecektir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Atatürk diyor ki, küçük hanımlar, küçük beyler, sizler geleceğin gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizlersiniz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Bir çocuğu eğitmek o ülkenin kaderini belirler. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Türk milletinin geleceği, bugünün çocuklarının doğru görüş ve yorulmak bilmeyen azmiyle büyük ve parlak olacaktır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Atatürk, Cumhuriyeti yaşatmak için çocukların umut dolu yüreklerini seçti. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bir milletin büyüklüğü coğrafi yüzölçümüyle değil, yüreğinin asaleti, ülküsünün yüksekliğiyle ölçülür. 23 Nisan bunun en büyük örneğidir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Çocuklar, sizlerin ülkemizi bugünlere getiren nesillerin izinden gideceğinize, ülkemizin refahı, huzuru, geleceği için durmadan çalışacağınıza olan inancımız tamdır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Özgürlüğün, eşitliğin, adaletin kaynağı ulusal egemenliktir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, dünya üzerinde benzeri olmayan bir anlayışla pek çok unsuru bir arada taşıyan milli bayramımızdır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Sevgili çocuklar, Atatürk sizlere güvendi, bizler de güveniyoruz. Sizlerin görevi bu güveni boşa çıkarmamaktır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Çocuklar, her biriniz elinize fırçanızı alacaksınız ve bizden önce gelen nesillerin kirlettiği bu dünyayı en güzel renklere boyayacaksınız. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Çocuklar, geleceğe gönderdiğimiz, yarınlarımızı yükseltecek olan en önemli mesajlarımızdır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Yarının teminatı olan çocuklarımıza gereken değeri verelim ki yarınımız aydınlık olsun. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bütün çocukların hayallerinin gerçek olacağı, hiçbir çocuğun üzülmeyeceği bir dünya dileğimle. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum.
Bayramımız kutlu olsun.